İçişlerinden sorumluyum.
Evet.
Dolayısıyla İçişleri dediğiniz bakanlık, Türkiye'de devlet dediğinizde aklınıza gelen bakanlık. Yani vatandaşın yüz yüze olduğu mülki idare, valilikler, kaymakamlıklar, emniyet, jandarma, şu an çok gündemde olan göç idaresi, AFAD, bunların tamamı İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Evet. Evet.
Çok güçlü, büyük bir bakanlık. Biz bu alanların hepsinde ayrı ayrı ekiplerle çalışıyoruz. Yani birlikte çalıştığımız emniyet müdürleri var, emekli emniyet müdürleri var, valiler var, kaymakamlar var, geçmişten bugüne çalışmış çok değerli bürokratlar var. Kamu reformu ile ilgili parti programına koyduğumuz hükümler var. O kamu reformunu Türkiye'nin en değerli akademisyenleriyle çalışıyoruz. Mesela göç politikaları kurulumuz var. Ben iddia ediyorum yani bizim iktidarla aramızda bizim lehimize asimetrik bir bilgi farkı var göç politikaları konusunda. Biz dünyayı takip ediyoruz. İngiltere'de göçle ilgili bir şey tartışılmaya başladığı gün biz biliyoruz. Avrupa'da işte Avrupa göç politikaları, bununla ilgili yapılacak reformlar, Almanya ne yapıyor, Fransa ne yapıyor, bunların hepsini yakından takip ediyoruz.
Evet. Mesela bu başlıkta hemen açalım müsaadenizle. Önemli bir vaadiniz var çünkü kamuoyunun da bu konuda hassasiyeti var. Diyorsunuz ki her ev alan gelip Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olamayacak bizim iktidarımızda.
Remziye Hanım, dünyadaki altın pasaport, altın vize uygulamasının %50'sini Türkiye tek başına karşılıyor. Yani siz burada yatırım vaadiyle vatandaşlık ve pasaport veriyorsunuz. Bu insanların sıçrama tahtası oluyor. Örneğin İranlı doğrudan ABD'ye gidip göç edemez. Oradan vize alamaz. Önce Türkiye vatandaşlığı alıyor, oradan gidiyor. Bu organize suç örgütü liderleri, dünyadaki organize suç örgütü liderleri bu vesileyle Türkiye pasaportu alıyor.
Sıçrama ülkesi gibi görülüyor yani.
Tabii Interpol kırmızı bültenle arananlar Türkiye'ye gidiyor, geliyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığını bu altın vize altın pasaport uygulamasına tamamen son vereceğiz. Sadece bu ülkeye aidiyet hisseden, bu ülkenin dilini asgari düzeyde aynı diğer ülkelerde olduğu bilen, bu ülkeye katkıda bulunabilecek, yani sadece para yatırmayacak insanlar için uygulanabilir hale getireceğiz ve öncelikle durduracağız. Sınır güvenliği ile ilgili atacağımız adımlar var. Sınır güvenliğini yüksek teknolojiyle koruyacağız. Bu konuda çalışmalarımız var. Yapay zeka sistemleriyle bunu Milli Savunmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımızla birlikte çalışıyoruz. Tüm dünyada sınırlar İçişleri Bakanlığı'nca korunur. Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu sınırları terör dolayısıyla Milli Savunma Bakanlığı'nca korunuyor. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Emniyette mesela çok önemli bir şey söyledik bugün.
Evet.
Dün emniyette sendika getireceğiz.
Sendika hakkı.
Yani bunu Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa söyleyen biziz.
Evet. Evet. Sizinle polis intiharlarını çok sık konuştuk mesela.
Yani çok konuştuk, evet.
Bu anlamda zannediyorum bu önemli bir adım.
Tabii.
Polisler açısından önemli bir şey sendika hakkı.
Yani fil dişi sahilinde polis sendikası var. Türkiye'de yok. Polis sendikası, diyoruz ki polisin kültürel, sosyal haklarını savunur, ekolojik hakkını savunur. Ve inanılmaz bir şekilde milliyetçi, muhafazakar, sendikaya çok kafa olarak karşı dediğimiz polisler bugün sendikayı savunuyor. Bu tüm teşkilatta yerleşti.
Bizim İçişleri Bakanlığı anlamında hakikaten hazırız. Kadrolarımızda hazırız, entelektüel düzeyde hazırız. İçişleri Bakanlığı'nın çok ilerisindeyiz bu noktada. Yani biz sadece insan odaklı bakıyoruz, güvenlik odaklı bakmıyoruz. Güvenliği ancak insanlar kendini güvende hissettiği, yani otoriter rejimle, korku rejimiyle güvenliği sağlayamazsınız. İnsanlar kendini güvende hissederse güvenli bir ülke olur. Dolayısıyla bunu, o özgürlük güvenlik dengesini adaletle, demokrasiyle sağlayacak düzenlemeleri hazırladık. Göçle ilgili yine yasa dışı göçü tamamen engellemek için bunu Türkiye'nin ulusal güvenliğine karşı bir suç olarak değerlendiriyoruz. Aynı İngiltere'nin yaptığı gibi. Bununla ilgili bir kanun teklifi verdik meclise. Dolayısıyla biz hazırız. Tüm arkadaşlarım hazır. Gerçekten etraflı bir çalışma yaptık bununla ilgili.
Peki.
Şu an mevcut kadrolar, AKP döneminde gelen kadrolar ama onu içine baktığınızda dışarıdan görüldüğü gibi değil. Yani çok sayıda devlet memuru var. Yani bu sistemle bunların döneminde gelmiş, işte bürokrat olmuş ama buradaki adaletsizlikten, liyakatsizlikten sıkıntı çeken. Yani ben mesela geçen dönem Çevre Komisyonu'ndaydım. Orada devlet su işlerinde bir daire başkanı durumunu anlattı. Ben dedi 20-25 yıllık burada çalışıyorum. Daire başkanlığı yaptım. Benim üzerime istisna kadro diye getirdiler, beden eğitimi mezunu bir öğrenci, yeni mezunu daire başkanı yaptılar. Dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'nda da Emniyet Müdürlüğü'nü hak etmiş, kaymakamlığı hak etmiş, kaymakamlık yapabilecek, valilik yapabilecek ya da kızağa çekilmiş, merkeze çekilmiş çok sayıda bürokrat var. Dolayısıyla biz süreç içerisinde o kadroları getirip, işte özellikle kilit noktaları önemli. Oraya getirdikten sonra yavaş yavaş o liyakati sağlayabilirsiniz. Burada en önemli şey şu. Liyakat bir devletin bağışıklık sistemidir. Yani siz etnik kökenine, inancına, siyasi düşüncesine bakmadan vatana bağlı insanları hak ettiği yere, bu ülkenin en zeki çocuklarını hak ettiği yere getirirseniz o devleti ayağa kaldırırsınız. Bizim yapacağımız bu. Biz liyakate göre kim hak ediyorsa onu getireceğiz. Hatırlı kişi olmayacak. Tarikat cemaat bağlantısı bulmasına da gerek kalmayacak.